Alıyorlar yani. Beraber Adliyeyi tarıyorlar.
Pınar'ı yanından ayırmasın.
Telefonu meşgul
Camlardan şey yapalım ya.
Arkadaşlar sakin olun.
Bu nasıl bir şey ya?
Tamam.
Pınar'cığım.
Tamam.
Ümit'le buluş, Ümit'le.
Hayır, bir yere sığsınlar, beklesinler.
Tamam, adliyenin içinde kal. Tarama var, bomba attılar. Tamam mı? He. Dolabın yanında dur. Hala devam ediyor.
Özkan biraz daha içeri.
Tamam mı?
Tarıyorlar şu an. Devam ediyorlar ki kendi kendine tanıdığın varsa çıkmasınlar.
Ofise gelsin.
Söyle. Öpüyorum, bay bay.
Çıkmasın, çıkmasın.
Ha, çıkmasın.
Çıkmasın.
Tabii yollar nasıl onu da bilmiyoruz.
Hala tarıyorlar.
Hala tarıyor. Nasıl gözümüzün önünde patladı çocuklar ya.
Çıkmasınlar
Şerefsiz orospu çocukları bunlar ya. Çok şerefsizler.
Patlama büyük oldu ya.
Nereye kadar ne geldi?
Aa, Özkan çalıyor şu an telefonu.
Çalıyor.
Şebnem neredesin?
Adliyede tanıdığı olan varsa hemen arasın.
Adliyeyi tarıyorlar. Bomba patladı adliyede. Sakın adliyenin orada arkadaşın varsa uyar, hiçbir yere
Özkan'cığım sen neredesin?
Çıkmasın, çıkmasın.
çıkmasın. İçerisinde dursun.
Ya gözüm önünde.
Tarama devam ediyor.
Hastanenin orada
10
Postane içindeyiz.
dursun.
dakika.
Özkan bomba attılar.
Bomba attılar adliyede.
Adliyeyi tarıyorlar şu an.
Ben ofis